Evet, herkese güzel bir hafta başından selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Tabii videoyu başka zaman da izliyor olabilirsiniz ama bugün tam böyle pazartesi enerjisiyle bu videoyu yükleyeceğim ben. Umarım izlediğiniz zaman için hayırlı mesajları alırsınız her biriniz. Şimdi bugün hep birlikte ne bakımı yapacağız? Aklımdaki insan bakımı yapacağız ve bu bakımlar, yani aklımdaki kişi bakımları herhangi bir ilişki kategorisine girmiyor. Hani bir ex partner veya platonik diyebileceğim bir sınırlama yok burada. Aklınızdan kim geçiyorsa, hangi insanı düşünüyorsanız bir kişi olabilir, iki kişi olabilir. Tabii ki bir kişi ise bir deste, iki kişi ise birer deste her biri için şeklinde seçiminizi yapabilirsiniz. Bu arada tütüsü söndü. Bunu tekrar yakalım. Ve bugünkü bakımda yine şunu da eklemek istiyorum. Bu tarz aklımdaki kişi bakımlarında mesela bazen soruluyor neden işte hep ex partner yapıyorsunuz ya da neden platonik yapıyorsunuz gibi. Bazen okumanın enerjisiyle beraber belli bir kategoriye evrilebiliyor, bazen okuma gidebiliyor ama kesinlikle böyle bir sınırlandırma yok. Bunu ekleyeyim. Onun için zaten ayrı videolar çekmeye çalışıyorum sizler için. Şimdi bugünkü okumamızın konusuna gelecek olursak aklımdaki kişi bakımı yapıyoruz ve tüsü gözükmüyor. Şöyle belki daha net gözükür. Ve burada aklınızdaki insanın duygu düşüncelerine bakacağız. Şu an özellikle anın enerjisinde ne diye. Aynı zamanda size karşı niyeti, planları nelerdir? Ortak gelecekte hangi enerjiler sizi kuşatacak, neler yaşayacaksınız ve bu kişinin söylemek istedikleri neler? Hep birlikte bunların hepsini bir yorumlayacağız. Birinci destem White Nam'ın destesi, ikinci destem Yaldızlı Tarot destesi. Birinci deste ya da ikinci deste şeklinde seçiminizi yapabilirsiniz. Dakikalar açıklama kısmında olacak. Yorumlar kısmını biliyorsunuz bazılarınız. Hep yazmayı unutuyorum. Çünkü mesela video saat 5'te ya da 5.30'da yayınlanıyor. Ben o sırada ya bir dışarıda oluyorum ya bir bakım yapıyorum ya bir işim oluyor. O yüzden videoyu hatırlayıp da böyle girip yorumlar kısmına bırakamadığım için açıklamalar kısmına bırakıyorum. Yani aşağıdaki kutucukta dakikaları bulacaksınız. Ve eğer seçiminizi yaptıysanız önce birinci destemizle White Nam'ın destesine başlayalım. Daha sonra Yaldızlı Tarot destesiyle devam edeceğim ve güzel enerjilerinizle şimdilik bu okumaya katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Başlayalım bakalım. Selamlar sevgili birinci desteği seçenler. Öncelikle bakacağımız konu aklınızdaki insanın size karşı duygu ve düşünceleri nelerdir? Bu kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kupa ikilisi, İmparator ve Ay kartı, Ermiş, Kule Ve aptal. Burada da bir güç kartı var. Şimdi sevgili birinci desteği seçenler, aslında bu kişinin size karşı kesinlikle yoğun hisler içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ama bu kişi kendisini de çok seven bir insan. Yani her şeyden önce ben kendimi severim diyen bir insan. Ailesinin, arkadaşlarının, ilişkisinin ötesinde kendisini tutuyor. Çünkü böyle manevi bağlardan ziyade maddi bağlara birazcık daha düşkün bir yapısı var karakter özelliği olarak da. Bu yüzden kolay kolay çok yumuş kalpli birisi olabilecek bir yapıda değil. Ancak size karşı hani onu öyle derinden etkilediğiniz gözüküyor ki size karşı karşı konulamaz hisler içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Bu nedir? Çok fazla aklına düşüyorsunuz bu insanın. Sizi çok sık düşünüyor. Aynı zamanda sizi gördüğünde veya sizinle ilgili bir şey duyduğunda heyecanlanıyor bu kişi. Fakat bir yerde de işte böyle sizi yönetme isteği açığa çıkıyor. Hani sanki şöyle bir şey var. Siz çok güzelsiniz veya çok yakışıklısınız. Sizi alıp cebine koyup istediği zaman çıkarıp istediği zaman cebine geri koymak istiyor gibi gözüküyor. Yani bu cepte görmek gibi değil de hani tüm insanlardan sakınıp bir yerde sadece benim olsun, benim hakimiyetimde olsun hissiyatı var. Ama aynı zamanda size karşı korkuları da var hisleri içerisinde. Yani cesaretsiz bir tarafı da var. Bunun nedenini sorduğumda sizin gücünüzden korktuğunu söylüyor. Çünkü sizin ona hissettirdiğiniz heyecan o kadar büyük ki bunun kendi gücünü alt edebilme potansiyelinden korkuyor gibi gözüküyor. Ama bir yerde de manevi olarak size karşı yüksek. Şimdi düşüncelerinde ne var bunlarla beraber? Düşüncelerinde burada bir değişimden geçtiğinizi düşünüyor. Aranızdaki ilişki şekil değiştiriyor olabilir. Belki bir flörtten sevgililik aşamasına geçiyor olabilirsiniz. İletişimden iletişimsizliğe, iletişimsizlikten iletişime, ayrılığa, ilişkiden ayrılığa. Yani böyle bir ani bir değişim geçirdiğiniz bir süreç içindesiniz ve ben bu süreçte ne yapabilirim düşüncesi içerisinde bu kişi. Umursamaz bir tavırda mı olmalıyım yoksa gerçekten sevdiğimi hissettirmeli miyim? Bu konuda bir iki arada bir deride kalmış bu kişi düşüncelerinde gördüğüm kadarıyla. O yüzden buraya birkaç tane daha kart alalım. Tam olarak bu konuyla ilgili, ay her şeyi elimden <laughs> düşürdüm. Tam olarak bu konuyla ilgili ne düşünüyor aklınızdaki insan? Hadi bu iki arada bir derede kalma durumu nedir? Yine bir güç kartı geldi. Güneş kartı ve değnek beşlisi. Şimdi kişi şunu düşünüyor açıkçası. Bir şeyler yapabilirim. Bizim ilişkimiz için, bir de bizim dinamiğiniz için bir şeyler yapabilirim. Ama gücün bende olduğunu görmem lazım düşüncesi içerisinde. O yüzden diyor ki taktiksel yaklaşım. Yani umurumda değilmiş gibi, umursamıyor gibi, başkalarıylaymışım gibi veya çevrem gayet genişmiş gibi. Hani çevremde beni seven, benim sevdiğim insanlar varmış gibi bir gözükeyim. Taktiksel davranayım. O da benim kim olduğumu, ne olduğumu görsün.
Bana koşarak gelsin. İşe yaramazsa yine ben bu gücümü gösteririm ama gidip onun için de küçük adımlar atarım. Sonuçta önemli olan mutlu olmamız değil mi? Biz herhalde bu kişiyle mutlu oluruz ama ben taktiksel hareketlerle ona gideyim diyor. Yani bir yandan size karşı olan hislerini sunma isteği, bir şeyler yapma isteği kişinin içinde var. Sizinle daha çok etkileşime girmek için. Ama bir yandan da gücümü kaybetmeyeyim diyor bu kişi, gördüğüm kadarıyla duygu ve düşünceleri bu şekilde geldi. Peki şimdi bu düşünceleri daha da netleştirmek için soracağımız bir soruyla devam ediyoruz. Bu kişinin size karşı niyetleri neler, planları neler? Kartlarımızı karıştıralım, buna bakalım. Düşüncelerinden de ziyade işte geleceğe yönelik veya şu ana yönelik bu insan ne istiyor, ne planlıyor? Öncelikle niyetiyle başlayalım. Yine burada bir ermiş kartımız var. Burayı iyi karıştıracağım. <laughs> Bu yine sürekli aynı kartları çekiyorum. Yine gelirse bu sefer benden değil. Daha güzel bir şekilde karıştıracağım bu sefer. Yani aslında bir yerde kabul etmek lazım bu tarz kartları. Çünkü iki kere geliyorsa bir sebebi vardır. Ama kötü karıştırıyor da olabilirim. Biraz az karıştırıyorum. O yüzden daha çok karıştırıp alacağım şimdi. Tamam. Büyücü. Kule. White Namen. Kupa ikilisi. Vallahi görüyorsunuz birçok kart o kadar karıştırdım. Farklı farklı yerlerden alıyorum. Aynı şekilde geliyor. Kupa dokuzlusu. Kupa üçlüsü. <laughs> Aynı kartlar geliyor. Yok, kişinin enerjisi sabit demek ki. Yıldız ve altta da değnek kası. Şimdi kişinin size karşı niyeti ne? İstediği ne? İstediği şu. Bakın burada büyücüyle açtık. Kupa ikilisiyle bitirdik. Diyor ki bizim iletişimimiz çok güzel. Bizim anlaşmamız çok güzel ve bu sonsuz olmalı. Niyeti bu. Yani uzun vadeli olmalı, kalıcı olmalı. Bizim aramızdaki şey her neyse bu gerçek olmalı. Çünkü çok büyülü hissettiriyor. Çok aslında gerçek ötesi hissettiriyor. Bu yüzden gerçek olması önemli. Ne kadar değişim yaşasak bile, işte yıkılsak bile, iletişimimiz kopsa bile veya bir şeylerden uzaklaşsak bile bizim bunları toparlayıp bir araya gelip hisleri karşılıklı birbirimize sunmamız ve araya hiç kimseyi almamamız lazım diyor. Niyeti bu. Ne siz birini sokun araya, ne o birini soksun. Hani stratejik davranmalar olsa bile ruhen birbirinizden başka kimse olmasın ve güzel haberler içerisinde olun. Buna niyetlenmiş kişi. Planları da zaten buna odaklı gidiyor. Planı da şu olarak geldi. Sizinle ilgili ilişki anlamında bir hayali var. Bu insanın bu hayali gerçekleştirmek. Bu özellikle bir toplanmayla ilgili. Mesela örnek veriyorum şimdi ilişki tipinize göre. Görüşmüyorsanız ortak bir alanda buluşup görüşüp beraber vakit geçirmek istiyor bir. Zaten görüşüyorsanız Bu kişi daha da kaynaşmak, daha da yakınlaşmak ve sizinle daha da duyguları paylaşmak istiyor. Zaten bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyi nişanla taçlandırmak istiyor. Hem de en kısa vadede, 3 aylık gibi bir vadede düşünebilirsiniz. Yani şu an olduğunuz noktadan bir tık ileriye gidip gerçekten daha heyecanlı, daha mutlu, bunun için fırsatlar doğan bir dinamik içerisinde olmak istiyor. Planları da bu niyette ve diyor ki ben araya gerekirse birilerini sokacağım, gerekirse strateji yapacağım ve onun ne kadar değerli olduğunu ona hissettireceğim ve bizim şansımızı arttıracağım. Çünkü güzel bir fırsatımız var. Bunu değerlendirmemiz gerekiyor diyor bu insan gördüğüm kadarıyla. Özellikle buluşma, görüşmeler veya ilişki tipinize göre nişan gibi bir plan içerisinde bu insan gördüğüm kadarıyla. Peki bir diğer sorumuza gelelim. <laughs> Yine kartları güzelce bir karıştıralım ama. Bu kişiyle ortak gelecek sürecinizde neler var? Aranızda ortak gelecekte neler yaşanacak? Sizi hangi gelişmeler bekliyor? Hadi bakalım. Buraya yedek deste de alacağım. Yine bir güç kartı geldi. Ve altta yine kupa ikilisi. Yani yok, bu bakımda kupa ikilisi gitmiyor. Siz bu kişiyle ya birliktesiniz ya birliktesiniz. Başka oluru yok açıkçası. Labirent, yılan, balık ve bu yılana bir tane de Katina'dan bakalım. Şuraya da bakalım hatta. Buraya bir tane koyalım. Buraya bir tane koyalım. Bir tane daha koyalım. Tamam, anladım. Şimdi sevgili birinci desteği seçenler. Bu kişi açıkçası sizinle öncelikle, yani siz bu insana öncelikle acı veren bir süreçten geçeceksiniz. Bu kimisi için bir hafta, kimisi için bir ay. Yani kavuşamadığınız ya da bir şeyleri bir türlü toparlayamadığınız, <laughs> umursamaz davrandığınız bir süreç. Her ikiniz de böyle stratejik hamlelerle ilerleyeceksiniz gördüğüm kadarıyla. Ancak daha sonrasında dayanamayıp bu kişiyle bir araya geleceğiniz gözüküyor. Özellikle aynı ortamda yine denk gelmek, kişinin planladığı gibi böyle bir durum olabilir. Bir şekilde iş ortamında görüşebilirsiniz. Yani sizin denk gelişleriniz söz konusu. Ancak bu denk gelişte tam siz bir şeyleri toparlarken araya başka insanlar girecek. Belki karşı taraftan, belki sizden kaynaklı ama sizin dinamiğinizin kötülüğünü isteyen kişilerin gireceği ve bir kurnazla ya da bir yılanla uğraşacağınız gözüküyor. Burada çoğu için okul veya iş teması var. Bu okuldan, iş yerinden birisi olabilir. Atıyorum aynı binadan birisi olabilir size kötülük edecek kişi. Ama bunun üstesinden geleceğiniz, özellikle aklınızdaki partnerin bu kişiyi savuşturacağı gözüküyor daha sonrasında ve siz 2 ayın sonunda bu kişiyle yolunuza bir arada, araya kimseyi almadan devam edeceksiniz. Belli toparlanmalar ve bir birliktelik söz konusu olacak şeklinde geldi. O yüzden gidişat Şöyle <laughs> biraz acı verici bir aylık bir vadeniz var gördüğüm kadarıyla ama ondan sonra engelleri ortadan kaldırıp bir araya gelme durumu var. Çünkü bu insanla kesinlikle birbirinizi gerçekten hissedebiliyorsunuz. Birbirinizi gerçekten seviyorsunuz şeklinde gözüktü. Peki kişi size ne söylemek isterdi? Bu insanın size söylemek istedikleri nelerdir? 3 kart alacağım burası için. Bakalım. Birlikte tam hissedebilmemiz için önce bireysel olarak tamamlanmış hissetmemiz gerekiyor diyor. Yani beraber şu kıvama gelmemiz için öncelikle tek başımıza bazı şeyleri aşmamız gerekiyor. Tek başımıza da ne istediğimize karar vermemiz gerekiyor. Ancak bu şekilde bir araya geldiğimizde artık biz olduk diyebileceğiz. Bu kişinin ruhu böyle söyledi. Vücudumdaki her hücre senin, benim sonsuza dek mutluluğum olduğunu söylüyor. Ay, yanlış okudum. Vücudumdaki her hücre senin benim sonsuza dek mutluluğum olduğunu söylüyor. Yani bu kişi her hücresiyle, her zerresiyle sizi mutluluk kaynağı olarak görüyor. Sizi yanında ve hayatında hissediyor. Bunun aksini iddia edemiyor. Ve son olarak bedenin benden uzakta olabilir ama benim kalbimden seninkine açık bir pencere var. Kimisi için bir mesafe olabilir, kimisi görüşmüyor olabilir veya işte şu an ayrı olabilir ama böyle olsa bile, uzak olsanız bile veya bedenen fiziksel olarak birbirinize yakınlaşmasanız bile bu kişinin kalbinizde olduğunuzu söylüyor. Yani fiziksellitenin, bedenin hiçbir, konuşamıyorum değil mi? <laughs> Fiziksel yakınlığın kişinin kalbinde hiçbir önemi yok yani. Çünkü kalbinde size açılan bir pencere var. Sizi hissettiği bir kalbi var ve bu çok derin bir sevgi. Kişinin ruhu size bu mesajları iletiyor sevgili birinci deste. Aşk gördüm. Yani çok net aşk gördüm. Ne yaşarsanız olursa olun, önünüzde zorlu bir süreç olursa da olsun. Sanki burada zorlukları aşabilecek iki insan var gibi. Kolay pes etmeyecek. Evet, belki biraz strateji yapan ama aşkını da yılana tilkiye bırakmayacak bir ilişki var gördüğüm kadarıyla. Umarım bu bakım sizin için faydalı olmuştur ve umarım bakımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Aynı zamanda bireysel danışmanlık için de Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Daha fazla video izlemek isterseniz de TikTok'ta da Tarot La Voisin isminde videolara bakabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Ben ikinci desteğiyle devam ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Evet, buraları toparlayalım.
Selamlar sevgili ikinci desteği Yaldızlı Tarot destesini seçenler, tekrar hoş geldiniz. Öncelikle bir bakalım aklınızdaki insanın size karşı olan duygu ve düşüncelerinde neler var? Bu kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Bunların cevabını bir alalım sevgili ikinci deste için. Tılsım dörtlüsü, değnek üçlüsü, kupa dörtlüsü, mahkeme, tılsım yedilisi, tılsım kralı, ay kraliçesi ve tılsım kralı da altta geldi zaten. Şimdi sevgili ikinci desteği seçenler, öncelikle karşınızdakinin karakter olarak çok cimri bir karakter olduğunu söylemek istiyorum. Bu kişi her şeyini gizlemek, saklamak, gizli saklı yaşamak isteyen bir insan olarak geldi. Aynı zamanda duygularını açık etmek, belli etmek onun için bir aşağılanma sebebi, kompleksli bir yapısı var ve size karşı ne hissediyor diye baktığımda bu insanın size karşı bir merak duygusunun olduğunu söyleyebilirim. Değnek üçlüsüyle beraber kişiden uzaktaysanız, ayrılırsanız eğer sizi merak ediyor, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz gibi. Yeni tanışılan biri ise ya da yeni başlanılan biri ise ya da bir platonikse de size karşı bir ilgi duyuyor ve tanıma isteği var. Ama bunun dışında kalbinin kapılarını tam olarak şu an size açtığını söyleyemem. Yani platonikseniz bu kişiyle karşı tarafta karşılıksız bir şeyler yaşıyor gibi gözüküyorsunuz ama yine de merak ediyor, tanımak istiyor. Eğer zaten ilişki yaşadığınız veya daha önce ilişkiniz olan biri ise de kişinin aklı bir şekilde sizi düşünüyor ama yani çok derinleşmiyor bu. Anlık gelen bir merak duygusu ve kişide başka şeylere odaklanma durumu söz konusu. O yüzden ne hissediyor diye baktığımda hislerini kapatmış, sadece meraklı, size karşı sadece bir merak duygusu içerisinde olan birinden bahsedebilirim. Zaten kişi çok materyalist bir insan olarak geldi. Manevi tarafı çok güçlü birisi olarak gözükmüyor. Ve bu yüzden de hislerini şu an sadece kendine saklıyor diyebilirim. Peki düşüncelerinde neler var bu kişinin? Şimdi düşüncelerinde gerçekten aranızda bir mahkeme süreci varsa bu var. Eğer mahkeme süreci yoksa da sizinle bir konuşmak veya bir takım konularda yüzleşme durumu var. Ama bunu da şöyle istiyor. Yani konuşalım, yüzleşelim ama o bana bir şeyleri sunsun düşüncesi içerisinde bu kişi gördüğüm kadarıyla. Çünkü sizi kendisi kadar güçlü görmek istemeyen birisi var. Bu kişinin gözünde güzel bir kadınsınız, onu söyleyeyim. Özellikle fiziksel olarak bir yakınlık hissetmek istiyor sizinle. Hatta birazcık daha açalım burayı. Çünkü düşüncelerinde sizin dış görünüşünüze önem verdiğini söyledi bu kişi. Buna bir bakalım.
Araba kartı ve tılsım ikilisi. Şimdi diyor ki beğendiğim birisin, etkilendiğim birisin veya öyle böyle bir şeyler yaşadık ama hala etkin bende devam ediyor diyor bu insan, bunu düşünüyor. Ama başka birisiyle sizin arasında kalma durumu veya aranızdaki dinamikte ikilemler olan bir durum içerisinde olduğu bir süreçte bu kişi. Yani sizinle ilgili bir çıkar yol bulamıyor gibi. Sizinle olmak iyi mi kötü mü karar veremiyor. Başkasını mı seçse sizi mi seçse karar veremiyor. Gerçekten bu insan için ne anlam ifade ediyorsunuz bunu düşünemiyor. Tek bildiği şey gerçekten güzel, çekici olduğunuz ve size haksızlık yapmaması gerektiği ama sizinle ilgili herhangi bir sonuca varamadığı şeklinde geldi. Bir de bu kişinin gözünde gördüğüm kadarıyla başarılı da bir insansınız. Yani birazcık sizin altınızda eziliyor da olabilir bu kişi. Belki güzelliğinizle, yakışıklılığınızla, belki hayattaki başarılarınızla ama kendisi çok kararsız ve bu düşünceleri de bir yere kadar gidiyor gördüğüm kadarıyla. Çünkü kişide şu yok. Gelecek planlaması yapayım, işte gelecekte bir şeyler olsun veya şu an bir şeyler olsun demiyor. Olacaksa bilmiyorum ya falan yapıyor. Hani böyle olursa olur, olmazsa olmaz, ne yapayım? Birazcık daha böyle bir umursamaz tavır sezdim kişinin düşüncelerinde. Peki devam edelim. Şimdi daha net anlayacağız. Bu insanın sizinle ilgili niyetlerinde ne var? Niyetine, planı ne? Öncelikle niyet, amaç nedir? Tılsım altılısı, kılıç dokuzlusu, kılıç kralı, tılsım uşağı, planı ne? Kupa ikilisi, değnek ikilisi, kılıç kraliçesi, kupa üçlüsü. Ya ben bu kişiyi çok sevemedim açıkçası, değnek uşağı. Neden sevemedim? Çünkü niyeti ne diye baktığımda bu kişinin niyetinde şöyle bir şey var. Önce diyor ki ben onunla fiziksel bir temas yakalayayım diyor. Ya da zaten böyle şeyler oluyorsa diyor ki beni olduğum gibi kabul etsin. Yani gelgitlerimle, net olmayışımla, işte kötü tavırlarımla, iyimle, kötümle beni kabul etsin. Ve sadece belli yaklaşımlar içine girelim sınırlı bir şekilde. Sonra diyor ki sizin için, benim için ağlasın, üzülsün, benim peşimden koşsun. Yani ben çok güçlü olayım. Böyle bir niyeti var. Sizin üzerinizde yani sanki sizi o itsin istiyor ama siz ona gidin istiyor. Yani böyle bir kafaya girmiş bu kişi. Ben minik şeyler yapayım ama o bana daha büyük şeylerle gelsin ve bana iyi hissettirsin. Benim için üzülsün, ağlasın, peşimden koşsun gibi bir niyet içerisinde. Mesela bu şöyle bir hikayesi, bu bir ex partnerse bir anda size yazmışsa diyelim. Şu an perişan olun istiyor, bu yüzden yazmıştır atıyorum. Veya platonikseniz bu kişiyle sizin ilginizi hissetmiş ve üzülmenizi isteyen biri. Yani böyle bir narsistik enerjiler söz konusu diyebilirim. Peki planı ne? Planı şu. Önümüzdeki 2 aylık vadede size belli adımları atmaya dair bir planı var. Ve bu plan içerisinde siz kesinlikle ona karşı koyamayın istiyor. Hani o size yaklaştıkça küçük küçük siz daha büyük yaklaşacakmışsınız. Böyle bir plan yapmış ve sonraki 3 ay içerisinde sizinle bir ilişki yaşayıp daha sonrasında başka kişilerle de görüşecekmiş.
Yani ya burada bir ikili ilişki var, diyor ki hem sen hayatımda ol hem başkası hayatımda olsun. Ya da diyor ki sen benim elimin altında ol ama bir yandan ben başkalarıyla da görüşeyim. Böyle bir planı var. Yani kendi planına göre bu böyle ilerleyecek bir süreç. Böylece hem sizden enerji hem de başkalarından enerji alabilecek. Yani direkt böyle bir plan değil tabii ki kafasındaki. Ama enerjisi buraya gidiyor. Yani isteği bu. Peki. Bir diğer soruya gelecek olursak, nasıl soğudunuz değil mi kişiden? Eğer uyuyorsa şu an birçoğunuz ya videoyu kapattı ya bu kişiden soğudu. Peki ortak gelecekte bu insanla aranızda neler olacak, neler yaşayacaksınız bir bakalım. Ay, İmparator, Tılsım Altılısı, Tılsım Onlusu, Kupası, ay şunu kaldıralım, Değnek Altılısı. Ortak gelecekte bu kişiyle neler yaşanıyor? Tam da kişinin planına uygun bir şeyler yaşayacaksınız maalesef. Öncelikle size bunu söylemek istiyorum ve hatta şunu da alayım alta bakmışken. Katina da alacağım buraya birkaç tane yere. Evet. Şimdi sevgili ikinci desteği seçenler, ortak gelecekte bir süre kişiyle ilgili bir bilinmezlik ve sessizlik durumu hakim. Çok böyle yakınlaşmama, çok atakta, eylemde olmama durumu var. Daha sonrasında kişi kendi planlarını, az önce söylediğim planları devreye sokmak için bir yol izlemeye başlayacak ve ufak ufak belli adımlarla size yaklaşacak. Bu adımların başta sizi çok etkileyeceği, hatta belki bu adımları atmaya başlamış olabilir. Sizi çok etkileyeceği, mutlu hissedeceğiniz gözüküyor. Hatta aranızda mesafe varsa bu mesafeyi kapatıp yanınıza gelebilir. Ya da aranızda mesafe yoksa bir anda aranıza mesafe girebilir. Bu kişi bir yerlere gidebilir, yer değiştirebilir gibi gözüküyor. Ve aranızda tam duygusal büyük bir potansiyel çıkmışken kişi adım atmayı bırakacak, burayı zamanı bırakacak ve net olmayan durumlarla beraber açıkçası bu kişiyle farklı yollara gideceğiniz gözüküyor bu sefer. Birçoğunuz bu dediğim şeyin başka yerlerinde olabilir, onu söyleyeyim. Ancak şöyle bir şey var. Burada bir aşk yaşama potansiyeli, ilişki potansiyeli var gelecekte. Fakat kişi üçlü bir ilişki yaşamak istiyor. Ya da sizinle beraberken ya da başkasıyla beraberken sizinle olmak istiyor. Yani tek bir kişi olsun istemiyor hayatında. Bu anlamda da belli bir potansiyel olsa bile bir türlü ciddi bir duruma gitmeyeceksiniz. Yani özellikle ciddi bir ilişki istiyorsanız bu insanla sizi ciddi bir ilişkiye sokmayacağı veya zaten bir ilişki içindeyseniz sadakatsiz yapabileceği gözüküyor. O yüzden ortak gelecekte, yakın gelecek için her ne kadar bir şeyleri toparlamaya çalışsa dahi bu kişinin buradaki şeytan enerjisiyle beraber çok iyi niyetli olmadığını ve en sonunda kendi planlarına uygun bir şekilde sizi üzüp hayal kırıklığına uğratabileceğini <clears throat> söyleyebilirim.
<coughs> Söyleyemedim. Söyleyebilirim sevgili ikinci desteği seçenler. Sizin de bakımınız bu şekilde geldi. Umarım sizin için faydalı olabilmişimdir. Bakımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve daha fazla tarot yorumu dinlemek isterseniz TikTok hesabıma Tarot La Voisin yazarak bakabilirsiniz. Bireysel danışmanlık için de Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.